Merhaba sevgili izleyiciler. yedi Ağustos'ta Türkiye saatine göre yirmi bir onda Kova burcunun on beş derecesinde dolunay meydana gelecek ve aynı zamanda e, kısmi bir ay tutulması yaşayacağız. Evet, iki bin on yedi yılının ikinci ve son ay tutulması bu. iki bin on sekiz Ocak ayına kadar e, geçerliliğini de sürdürecek. Ancak en fazla etkiyi tutulma olan hafta içerisinde ve e, bir aylık dönemde e, hissedebiliriz. Hem kişisel anlamda hem de toplumsal konularda. Özellikle sabit burçlar tabii ki daha fazla etki alıyor. Kova burçları ile beraber aslan burçları, boğa burçları ve akrep burçları. İkinci dekan doğumlu olanlar ve doğum haritalarında sabit burçların on ile yirmi derecesi arasında kişisel gezegeni veya yükselen burcu olanlar bu tutulmadan güçlü etkiler alabilirler. Ee, ay tutulmaları bizi duygusal olarak daha fazla etkileyebilir. Çünkü ay duygularımızla, ruhsal motivasyonlarımızla alakalıdır ve yakınlarımızla, e, ailevi konularla daha fazla alakalıdır. E, tutulmalarda özellikle dolunayda olan ay tutulmalarında biraz daha sonlanma, sonuçlanma temaları vardır ya da bazı konularda önemli farkındalıklar elde edebiliriz. E, dolunayla kıyaslandığında tutulmaların etkisi çok daha uzun sürelidir ve daha kadersel etkiler taşırlar. Sanki hayatımızda bazı dönemleri bitirip bazı yeni dönemleri açarlar. Evet, e, bu e, tutulma döngüsü e, geçtiğimiz on dokuz yılda bir tekrarlanan e, aynı Saros ailesine ait olduğu için bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da yaşadığımız e, bir tutulma döngüsüne ait. Aynı zamanda e, doğum haritalarımızda e, temas ettiği konularda veya temas ettiği ev alanlarında da hayatımızda bazı açılımlar getirebilirler. E, geçmişe dönük de yaşadığımız olayları bir gözden geçirirsek benzer temalar olabilir bunlar. E, tam anlamıyla aynı olmasa da e, bazı benzer enerjilerle karşılaşabiliriz. Evet, e, tutulma Avrupa'dan izlenebiliyor. Güney ve Doğu Asya'dan, Afrika'dan, e, Avustralya'dan ve Güney Amerika'nın doğusunda küçük bir bölümden de tutulma izlenebilecek. E, tutulma haritasına, an haritasına baktığımızda evet, Güneş Aslan Burcu'nda, Ay Kova Burcu'nda, Güneş'le birleşen bir kuvvetli bir Mars yerleşimi görüyoruz. Ee, tabii ki Güneş'in ve Mars'ın Aslan Burcu'nda olması özellikle bu dönemde dünya üzerinde biraz daha böyle liderlere, ünlü kişilere, e, hükümet, e, hükümette yer alan, yönetimde yer alan devlet yöneticilerine, askeri liderlere e, dikkat çekiyor e, ve onlarla ilgili konularda da e, önemli gelişmeler olabilir. Dönüşümlerle, değişimlerle karşılaşabiliriz veya liderlerin, yöneticilerin veya askeri konularda e, yine yönetimi elinde bulunduran kişilerin inisiyatif alması, daha gözü kara, daha cesur eylemlerde bulunması mümkün. E, tutulma sırasında Jüpiter-Plüto karesinin etkinleştiğini görüyoruz. Bu biraz daha böyle Kişisel anlamda da bize başarı konusunda hırs ve kararlılık verebilen bir açıdır. Ama aynı zamanda kişisel isteklerimizde bu dönemde çok açgözlü olabiliriz. Bencil ve acımasız davranabiliriz. Çünkü Mars'ın Güneş'le kavuşması ve Aslan Burcu'nda olması buna da dikkat çekiyor. Her türlü aşırılığa dikkat etmeliyiz. Sadece kendi isteklerimizi ya da kendi arzularımızı düşünmek, bencillik yapmak ya da aşırı gururlu davranmak bu dönemde zarar verici olabilir. Jüpiter Terazi burcunda Güneş ve Ay'la çok güzel bir açı yapıyor. Bu da kuşkusuz bu tutulmaya, dolunaya güzel enerjiler, iyimser enerjiler taşıyor. Aynı zamanda kendimizi biraz daha keyifli hissedebiliriz, motivasyonumuz yükselebilir ve önemli şanslarla ve fırsatlarla da karşılaşabiliriz. Bazı sorunları çözmek, çözebilmek için yardımlar alabiliriz. Önemli kişilerle, nüfuslu kişilerle, yetkili kişilerle karşılaşabiliriz. Kova burcu biraz daha böyle toplumsal alanlara, kolektife ait alanlara dikkat çeker. İnsan hakları, evrensel konular, yeni keşifler, icatlar, reformlar, devrimler, bunun yanı sıra bilim, teknoloji ile ilgili konular, bilişim sektörü, uzay, astronomi, uçaklar, hava yolları Kova burcuyla alakalıdır. Arkadaşlarımız, sosyal çevremiz, grup faaliyetleri, ekip çalışmaları, organizasyonlar, vakıf, dernek çalışmaları ya da e, politika gibi e, kavramlar Kova burcuyla temsil edilir. E, demek ki kişisel anlamda veya toplumsal alanlarda dünya üzerinde bu konularda biraz daha hareketliliğin olacağı, güçlü etkilerin olacağı, dikkat çekici gelişmelerin ol- olabileceği bir dönemde olacağız sevgili izleyiciler. Evet, tutulmanın etkilerini burcunuza göre e, takip etmekle birlikte özellikle hazırladığımız haftalık ve aylık videolarda lütfen yükselen burcunuzda izleyin. E, çünkü bu şekilde özellikle tutulma etkilerini hayatınızda hangi alanlara değdiğini, hangi alanlarda bazı önemli e, değişimlerin olabileceğini daha iyi takip edebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.